Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Duşakabin kapıları malum bozuluyor. Bunları nasıl pratik bir şekilde kendiniz yapabilirsiniz onu göstermeye çalışacağım. Ama şurada bozula bozula burayı bakın ne yapmış. Bak şuraları ne yapmış bakın. Metal sürte sürte. Şimdi bunu tamir ettik. Bak şu şekilde bakın. Çıkıyor, sallanıyor, yerinden düşüyor. Böyle gelmiyor, bakılıyor. Bakın. Şimdi bunu tamir edeceğiz. Evet, şimdi bakın bunu tamir ettik arkadaşlar. Şuradan yeni delikler açtık. Şuradan yeni teker taktık. Şu altını önce ayarlıyoruz. Şurayı daha sonra üstü ayarlıyoruz. Şurada bir teker var. Şurada bir tane var. Şurada. Bir de şurada var. Şimdi bunu yaptık. Bunu da bu şekilde yapacağız. Size göstereceğim. Öncelikle şu tekerlerden bulmanız lazım. Bunlar yıpranmışsa üstünde vidası da var. Tanesi beş liraya falan geliyor. Bir taneye sekiz tane kullanılıyor. Yani bir duşakabinde sekiz tane var. Gevşeteyim. Bunun üst tarafları düzgün. Alt taraflarını ayarlayacağız. Şayet yuva geniş olsa yeni yuva açmamız lazım. Önce şuraya ayarlayacağız. Bakalım. Bir tanesi böyle yamulmuş. Çıkmıyor. Orijinal vidası değil, başka vida takmışlar. Şimdi bu yuva yalama yapmış. Tamam mı? Burada geniş yerinde çıkan yeni yuva açacağız bunu. Yani şu şekilde akıllı vida. Yanına hemen açıyoruz. İkisi de eşit ölçüde olsun. Bakın. Şöyle. Vida yuvalarını açtık. Şimdi şunu çıkarıyorum bu şekilde. Tamam mı? Tekerleğimiz bu yöne bakıyordu. Şunu alıyoruz. Bunu da buraya takıyoruz.
Tamam, biraz sıktık. Sıfır tekerler. Tekrardan vidasını. Tamam. Şimdi alt tamam. Üste bakalım. Üste. Ya bunun yuvası çok geniş değil. O yüzden çıkmaz. Buna yeni delik açmıyoruz. Buna yeni teker atacağız. Attığımız vidanın buradan çıkmaması lazım. Bir de gevşememesi lazım. Şu şekilde. Evet, buradaki vidayı tam sıkmıyoruz. Önce altı oturtalım. Ondan sonra burayı sıkacağız. Şimdi bunu sökeceğiz. Eski teker. Bunları gene de atmayın. Şu çalışır durumu. Olur ki acil bir durum olur. Tekrar kullanırsınız. Evet. Şimdi oturtalım bunu. Evet, şimdi önce altı oturtacağız. Şöyle tekerlerimizi oturtuyoruz. Burada bir bastırırsanız içeri girer. Şöyle içine. Şöyle alt hareket ediyor. Şöyle biraz ittirirseniz girer içeri. Şöyle. Şöyle. Tamam. Şimdi bakalım.
Evet, şu anda çalışıyor. Bu ikisini sıktık mı olay biter. Şu ikisini de sıkıyoruz. Tamamdır. Şey gelmesin. Bir daha bastırıyoruz. Şunu da sıkıyoruz. Evet, bakın. Şu anda taş gibi çalışıyor. Bakalım tekrar ince ayar gerekiyor mu? Şuraya bir şey gerekebilir. Şuraya basıyoruz. Onu tam sıkalım. Tamam. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işlem tamamdır. Bu şekilde. Böyle geliyor. Bu da böyle geliyor. Kapı değişmiş olabilir daha önce. Yani bozulup yeni kapı takılmış olabilir. Nihayetinde çalıştı. Evet arkadaşlar, bay bay.